Merhaba arkadaşlar, bugün bu Granny gavatını ekstremde bitirmeye çalışıyorum, hadi geçelim. Bismillah diyerek başladık. Karpuzu buldum ama bu gavat benim peşimde, atlasana amına koyayım, ele basıyorum ya. Tekrar uyandık, şimdi geri karpuzu almaya gidiyorum derken ananı sikim nereden çıktı bu ya, daha yeni uyandım amına. Allah'a şükür karpuzu aldım, bakalım içinden ne çıkacak. İyi güzel Master Key çıktı, ben zaten kapıdan kaçacaktım. Çok iyi, şu an kuyunun kolunu buldum. Baya iyi gidiyor, şu an kumandayı buldum. Bu oğlu it geldi sandalyeyi devirdim diye. Yavaş, götünde motor mu var, sandalyeyi siktin yavaş. Bişal orospu çocuğu, oyunumu oynayayım ya. Şimdi bu kitabı koyalım da şu koca totolu uyansın. Şimdi şu anahtarı bıraktı, onu almaya gidiyor. Ananı amına koyayım, senin ne işin var burada, bu git ya yatağın altına bakarsan gaysın suratını köpekler işesin inşallah. Senin ben gelmişini geçmişini sikim, neden aşağıda çıkın ame. Neyse arkadaşlar, bugün kaçamadık.